Sayın Ahmet Kamil Erozan, buyurun.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, yılın son mesai oturumunda ben izin verirseniz kursağımda kalmış birkaç konuya değinmek isterim vakit yettiği ölçüde. Bir tanesi Uygurlar. Uygurlu kardeşlerimiz bir müddettir İstanbul'da Başkonsolosluğun önünde ailelerinin akıbeti konusunda bilgi almak için bekleşiyorlar. Geçen gün bir konsolosluk mensubu dışarıya çıkıp şöyle bir kağıt verdi arkadaşlarımıza. Okuyorum. Bölücülük bayrağı taşımak, sözde Doğu Türkistan ifadesini kullanmak, kendi memleketiniz hakkında karalama yapmak ve benzeri davranışları bırakarak kendi sosyal medya hesabınızda açık ve net bir şekilde bu tür bölücülük eylemleri ve bölücü şahıslarla bağlantınızın kesildiğini ve bir daha böyle davranışlarda bulunmayacağınızı açıklayan bir paylaşım yapıp bu paylaşımın linkini nokta nokta adresine gönderdiğiniz takdirde başkonsolosluk yetkilileri sizinle görüşecektir diyor. Nokta noktayı demiyorum. Kim olduğunu ben biliyorum. Ama biz iktidarda olsaydık o nokta noktada ismi yazan kişi, istenmeyen kişi ilan edilip şu anda uçağa bindirilip gönderilmişti. Bu Türkiye topraklarında oluyor. İktidarın hem dikkatini hem kulağını çekiyorum. Türkmen kardeşlerimiz. Geçen sene Kasım ayında Suriye Türkmen Meclisi toplantısı yapıldı. 50 delege seçtiler. O 50 delege ortada kaldı. Kimse rehberliğini yapmıyor. Bunlara tek rehberlik yapacak ülke herhalde Türkiye'dir. Bir yandan da Suriye'nin anayasa düzenine ilişkin Cenevre'de görüşmeler devam edecek. Bizim korkumuz Irak'takiler nasıl bir anayasal temele kavuşturulmadıysa bu kardeşlerimizin de Suriye'de bu haklardan yoksun olmaları ihtimalinin giderek güçlendiği kanaatindeyiz biz. Hiç siz duydunuz mu? Ben geçen gün konuşmamda söyledim. Mısır'la Yunanistan arasındaki deniz yetki alanı ve münhasır ekonomik bölge anlaşmasının Birleşmiş Milletler'de tescil edildiğini duydunuz mu? Hiçbir gazetede bunu okudunuz mu? Okuyamazsınız. Çünkü yazamazlar. Yazarlarsa iktidarın gazabına uğrarlar. Yani sabah erken kalkan mı sahip oluyor denizde yetkilere? Bunda Sayın Çavuşoğlu'na söylüyorum. Herkesi cahil sanmasın. Başka bir sorun var. Oruç Reis önümüzdeki 6 ay nerede olacak biliyor musunuz? Oruç Reis önümüzdeki 6 ay Antalya Körfezi'nde duracak. Ne yapacaksa yapacak ama Antalya Körfezi'nde duracak. Ben Washington'da da olsam, Brüksel'de de olsam, Atina'da da olsam bunu şu şekilde okurum. Türkler yelkenleri indirirler diye okurum. Oruç Reis'i niye bağlıyorsunuz 6 ay Antalya Körfezi'ne? Çıkarın. Çıkarın denize.
Türkiye'de maalesef son dönemde yeni bir kavram oluştu. Biden'cılık diye bir kavram çıktı. Eskiden iktidar kızdığı zaman muhalefete hain diyordu, terörist diyordu. Şimdi Biden'cı demeye başladılar. Kimdir biliyor musunuz Biden'cı? Dostum Biden diyen Biden'cıdır. Bizim sıralardan bunu hiçbir zaman duymayacaksınız. Ama ben şuraya yazıyorum, 20 Ocak'tan sonra dostum Biden'ın kelimesinin kimin tarafından, hangi genel başkan tarafından sarf edileceğini ben kendim gibi biliyorum. Bunun için falcılık yapmaya da gerek yoktur. Ne hale geldiğimizin ifadesini. Biz bugün NATO'nun üyesiyiz, OECD'nin üyesiyiz, AGİT'in üyesiyiz, Avrupa Konseyi'nin üyesiyiz. Bir dakikalığına bu dört örgüte üye olmadığımızı varsayalım. Ve yıl 2021 olsun. Ve iktidar partisi OECD'ye, NATO'ya, AGİT'e ve Avrupa Konseyi'ne ben üye olmak istiyorum diye gitsin. Olamazsınız. Niye olamazsınız? Ben size bunu başka bir bağlamda söyleyeyim. NATO Anlaşması'nın genelde 5 ve 6. maddesine değinilir. Müşterek güvenlik diye. Halbuki NATO Anlaşması'nın giriş bölümünde şöyle bir cümle yazıyor. Bu anlaşmanın tarafları demokrasi, bireysel özgürlük ve hukukun üstünlüğü ilkeleri temelinde bütün halkların özgürlüklerini, ortak miraslarını ve uygarlıklarını korumakla kararlıdırlar. Biz bundan da maalesef sınıfta kalmış vaziyetteyiz. Yılı bitirirken izin verirseniz 2021 yılının halkımız için daha sağlıklı, daha demokratik, daha özgürlükçü, daha çevreci, insan ve hayvan haklarına daha saygılı ve daha da huzurlu olmasını dilerim. Saygılarımla.